Hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mehmet Can'la beraber çok güzel bir teori videosu yaptık. Bir de ve 20 like gelirse cidden çok çok mutlu oluruz ve bunu 8 Mart Pazartesi günü çektiğimiz için ona göre değerlendiririz. Neyse, iyi seyirler, iyi keyifler.
Ha, okey.
Gel hemen Mehmet Can, küreye bir bakalım. Şimdi ilk önce senin teorilerinden başlayalım. Ben de bir yandan da küreye gidiyorum.
Dur bir geleyim, bir geleyim. Sen o zamana kadar bir şeyler de konuş. Ben gelince söyleyeceğim her şeyi size.
Okey. Şimdi kürede bir fazla patlama yok mu sence?
Ya aşırı var. Yani aşırı bir patlama var. Bir de titriyor bu küre. Aşırı titriyor.
Bir de sana bir şey diyeyim mi? Bak 10.
Söyle.
sezonda hani kürenin etrafında bir manyetik alan var değil mi, onu koruyan?
Aynen evet.
Bak şimdi onun etrafında da yani onu koruyor mu bilmem ama bir manyetik alan var.
Aynen.
Acaba yine bu sefer Galactus direkt olarak daha güçlü bir şekilde küreye mi saldıracak da etrafında böyle bir şey oluyor?
Bak ben ilk önce arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın Aral'ın kanalına.
Bu arada Mehmet'in kanalı da açıklamada var.
Şimdi Aral nişan al bakayım şimdi küreye.
Kanka elimde silah yok. Varsa bir tane var.
İşte arkadaşlar şimdi şeye bakın küreye ne görüyorsunuz? Böyle etrafında dönen yırtıklar ve kocaman futbol topu gibi bir tane top görüyorsunuz. Ve bu topun rengi ne? Baktığınız gibi mor değil mi?
Evet.
Sezonun ilk başlarında bu mor ve maviydi. Genellikle daha çok mavi renkteydi.
Mor belli değil ya.
Aynen mor hiç belli olmuyordu ama şimdi gelen güncellemelerle etrafında dalgalar ve rengi mor olmaya başladı. Bakın etrafa böyle patlıyor işte, dalgalar saçıyor etrafa. Ve arkadaşlar bunun içinde küp var. İnanmadıysanız yani ben teori yapıyorum arkadaşlar. Teoriler yani ben bu teoriyi yaparak tamamen olacak demiyorum. Kesin değil. Varsayım yapıyoruz arkadaşlar burada. Ve bunun içinde küre var. Şimdi sırayla ben size söyleyeyim. Konforlu kulüp kalkabilir arkadaşlar oyunda. Çünkü eğik evler geri duracak. Ve konforlu kulüp bu yüzden gidebilir arkadaşlar. Sıfır noktasının içinden küp geri çıkarak Mutlu Mahalle, Kaynar Kuleler ve Koca Kolezyum'un arasındaki yere gelecek. Ve orası da Ganimet Gölü olacak arkadaşlar eskisi gibi.
Ve ağlak ağaçlık tamamen yok olacak. Ve onun yerine arkadaşlar derbeder delik gelecek. Yani adı derbeder delik olur mu bilmiyorum ama başka bir adı da olabilir ama derbeder deliğe benzer bir yer olabilir yani. Olabilir diyorum, olur demiyorum.
Kanka çok güzel bir yere değindim bak. Aklıma bir şey geldi. Şimdi Tilted eski bir yer değil mi?
Evet, çok eski. İkinci sezon.
Ondan sonra ağlak ağaçlık yine değişmiş bir yer değil mi? Eskiden ağlayan ağaçlıktı falandır filandır.
Evet.
Ondan sonra ben mutlu ay pardon sessiz sinema eski değil mi?
Evet.
Burası eskiden neydi, Ganimet Gölü?
Evet.
Yine Mutlu Mahalle de eski. Ben şimdi diyorum ki bu patlayarak perakende bu.
Perakende de.
Aa bak mesela hatta burada derveler de falan alıntı bir şey varmış.
Aynen, bir tane deposu var.
Aynen. Ben diyorum ki bu küre patlayarak, çünkü hani bunun patlamaması kadar saçma bir şey olamaz. Ya patlayacak gibi duruyor, hani patlamasa bile etrafına bir hasar verecek. Diyorum ki bu olarak bizi zaman olarak eskiye götürecek ve eski yerler olacak diyorum. Hani hepsi yakın ya.
Aynen. Aynen olabilir. Neden? Bunu neye dayanarak söylüyorum ben? Bakın, Tilted nasıl geldi arkadaşlar? <clears throat> Yani Tilted nasıl geldi buraya? Sıfır noktasından geçerek geldi değil mi Tilted'daki binalar?
Evet.
Mesela atıyorum derbeder depolardaki arkadaşlar oradaki depo sıfır noktasından geçerek geldi. Bunlar arkadaşlar bizlere neyi gösteriyor biliyor musunuz? Bunlar bize eski haritanın tamamen yok olmadığını gösteriyor arkadaşlar. Eski harita tamamen yok olmadı arkadaşlar. Söylediğim gibi derbeder delik geri girebilir. Sonra ilerleyen sezonlarda haritada mevsim değişikliği de olabilir. Yani nasıl söylüyorum? Ya hatırlıyor musunuz bilmem ama eski haritada kar bölgesi, çöl bölgesi diye ayrılmıştı ada. Ve bu sefer de ağlak ağaçlık, bereketli bataklık ve çitli çevrenin oralar arkadaşlar. Önümüzdeki sezon değil, ilerleyen sezonlarda Chapter 3'te de olabilir. Bilmiyorum ama oralar çitli çevre, ağlak ağaçlık ve bereketli bataklık tamamen böyle koyu bir ortam olabilir. Perakende pazarı, konforlu dağlık diyar ve Miyav Market oralarda karlı bölge olabilir. Kayalık kumsal, sinsi santral ve bağ var ya, hani şu domates köyü olan yer.
Gördüm gördüm.
İşte orası tamamen çöl olabilir arkadaşlar. Bu tamamen bir teoridir yani. Güçlü olabilir işte yani.
Burada biliyorum fakat ben şunu fark ettim. Hem bunu Fortnite'da bir tane Twitter'da da bir yerde demişti, tam olarak hatırlamıyorum ama sıfır noktası her küp patladı. Her geçen dakika daha fazla güçleniyor diye bir açıkta ya güçleniyor tarzı bir şey yapmıştı. Bunun da büyük ihtimalle portallar güç veriyor ya da küpün enerjisi ona güç veriyor. Neyse, videoya devam.
Şöyle bir şey de olabilir. Bakın şu soruyu ben hep soruyorum. <clears throat> Şu sinsi santralde küpün enerjisi, küpün sıvısı var, değil mi?
Evet.
Herkes biliyor bunu. Yani arkadaşlar sinsi santral bu enerjiyi nasıl alıyor küpten? Küp nerede? O zaman bu odada bir tane küp olması lazım yani alabilmesi için enerjiyi. Yorumlarda yazın arkadaşlar size teorilerinizi. Koca Kolezyum kalkacak arkadaşlar. Avalanı da kalkacak. Yeraltı ofisi vardı ya hani kanka Aral.
Evet. Evet.
Yeraltı ofisi yeniden faaliyete geçebilir. Onun da spoilerını vereyim. Orası da ilerleyen sezonlarda bir mekan olabilir yeniden. İsimli konum olabilir işte. Sonra arkadaşlar Mercan Mabedi kalkabilme olasılığı var.
İnşallah kalksın. Köpek balığıyla beraber buradan gitsin.
Yani inşallah kalkar. Arkadaşlar neredeyse ilkbahara giriyoruz ve yani kıştan yeni çıktık daha ve hala duruyor. Böyle işte arkadaşlar bu arada hani adı neydi ya? Palmiye Park vardı ya arkadaşların eski haritada.
Evet.
Kumlu kıyılar kalkıp Palmiye Park da olabilir. Bu da Mercan Mabedi ve Kumlu Kıyılar Mutlu Mahalle Sessiz Sığınan oraların çöl olabilir yani. Çölün olabilme olasılığı şu. Ya Sinsi Santral'in oralarda ya da Mercan Mabedi'nde. İki farklı yerde olabilir.
Bu arada portallarda hani belki biliyorsunuzdur. Portallarla şey birleşti mi diyelim artık neyse. Ya artık portallar da sıfır noktasından güç alıyor.
Arkadaşlar hayır. Yani hayır derken aynen dediğin gibi böyle arkadaşlar biz bakmıştık Aral'la. Titriyor baya baya arkadaşlar. O hortum gibi şeyler var ya sıfır noktasının.
Evet.
Onlar arkadaşlar baya baya böyle titriyorlar. Duraksama var. Yani güç mü ne, elektrik, manyetik bir şey alıyorlar arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi baksanıza bir küpe. İşte küreye.
Patladı patlayacak.
Küreye bir bakın. Patladı patlayacak. Çatlaklar oluşmuş her tarafında. Etrafından manyetik dalgalar var. Ve rengi de mor.
Renginin mor olması küpün geleceğinin habercisidir arkadaşlar.
Kanka ben bir de şunu ekleyeceğim.
Bu arada ballı bölge de gelebilir. Şunun spoilerını da vereyim. Dağlık diyar kalkıp ballı bölge de gelebilir, haberiniz olsun yani. Baksanız arkadaşlar, yaklaştıkça kabukları birbirinden ayırıyor ve içindeki merkezi böyle bir beyaz ışık arkadaşlar belirmeye başlıyor. Sanki bizi yutacakmış gibi bir şey oluyor işte.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Gördünüz mü?
Bak içindeki gül küre ama dışı küre değil. Bak farkındaysan dışı mor.
Bu arada arkadaşlar beyaz delik olayı da olabilir yani bu eventte. Bir de çarşamba günü ya da perşembe günü bir hafta kala evente sayaç gelmez arkadaşlar, unutun bu eventi.
16.00 şey gelecek güncellemesi. Şimdi ben ne diyecektim?
Ya işte 16 bir saniye şöyleydi galiba, önümüzdeki güncelleme son güncelleme 16,08 güncellemesi. Arkadaşlar şöyle bir spoiler da vereyim size. Önümüzdeki sezon DC sezonu da olabilir. Batman, Harley Quinn falan.
Evet olabilir.
Yani onların meyveleri de gelebilir yani.
Çünkü şey yeni.
Öyle bir olasılık da var.
Bu arada bak kanka manyetik alanı büyüyor bak farkında mısın? Daha demin daha kısaydı.
Aynen aynen. Manyetik alanı da şey oluyor. Şimdi arkadaşlar eventte neler olacağını ben size söyleyeyim. Şimdi şuraları bir büyütelim. Geniş alan olsun. Şimdi arkadaşlar herkes dikkatlice dinlesin beni, tamam mı? Kulağınız bende olsun.
Ben şöyle oturacağım.
Şimdi biz eventteyiz arkadaşlar. 10 kişi mi ne burada toplanmış. Bekliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi eventteyiz şu anda. Üzerinde sayaç var ve sayaç sıfır olduğunda, her şey sıfırlandığında sayacın bir siren sesi çalacak. Aynı Midas eventindeki gibi. Ve sonra arkadaşlar küre ilk önce yavaş yavaş dönmeye başlayacak. Sonra biraz hızlanacak. Biraz daha hızlanacak ve en sonunda patlayacak gidecek arkadaşlar, tamam mı? Sonrasında tamamen ekranlarımız bembeyaz olacak arkadaşlar ve sonrasında biz yine FPS moduna geçeceğiz ve Midas'la o patronuyla konuşmasını dinleyeceğiz. Ve arkadaşlar kadın patron diyecek ki Jonesy'ye artık sıfır noktası patladı falan işte ne yapmalısın falan filan diyecek. Jonesy de icabına bakacağım efendim falan filan diyecek arkadaşlar. Böyle böyle. Sonra biz geri döneceğiz arkadaşlar. Bizi otomatikman Mesela atıyorum ağlak ağaçlığa gidecek ekranımız otomatik. Orası sıfır noktası böyle ışınlanır gibi olacak ve orası patlayacak. Derbeder depolar falan, derbeder delik falan olacak. Böyle şeyler olabilir yani.
Bana kalırsa ben eventte şöyle olacak diyorum. Bir de ben anlatayım. Şimdi daha deminki patlama sesleri 10. sezonda bildiğiniz üzere yine roket vardı ve o roket küreyi patlatmış ve daha deminki seslerle patlama sesleri neredeyse benziyor ya da aynısı da diyebiliriz.
Aynen.
Ve etrafında şöyle gördüğünüz gibi yırtıklar var. Bu yırtıklar patlayarak hani etrafındaki yerleri, daha doğrusu tüm map'i bir döngüye sokabilir.
Yok, hayır hayır. Bir saniye lafını keseceğim ama bunlar ne bence biliyor musun? Bunlar kürenin çatlıyor ya küre. Küreden ayrılan parçalar bunlar kanka.
Kanka bu yırtık baya baya.
İşte yırtık da işte sıfır noktasının kabuğundan çıkan yırtıklar bunlar. Çatlıyor ya.
Şimdi büyük ihtimalle şu Hydro tam şuralarda bir yerlerde yanlış hatırlamıyorsam Marvel portalı vardı değil mi?
Benzinlik de aynen.
Aynen. Galactus halen daha ölmedi. Sadece çok uzaklara gitti. Galactus yine bu portaldan geçer.
Toparlanıyor şu an.
Aynen. Savaş hazırlığı gibi diyelim biz buna.
Aynen, savaş hazırlığı.
Gelerek tabii hani bildiğiniz üzere tüm portallarla bir bağlantısı vardı. Belki yine kendisine bir manyetik alan kuracak. Belki de mesela şu anda küçük gözüküyor ama belki de işte portallardan güç alarak bir manyetik güç alacak ve kendi kalkanını oluşturacak. Tabii o sırada artık Iron Man'ler falan filan gelir mi onun hakkında hiçbir fikrim yok ama Galactus tekrardan gelebilir. Ya da büyük bir patlama olup uzay salonu gelecek diyorum. Tabii ki bu arada dediğimiz teorilerin kesinlikle doğru olacaktır falan filan demiyoruz çünkü teori ve
Aynen. Aynen. Varsayım yapıyoruz arkadaşlar. Olabilir, olmayabilir.
çünkü Fortnite bize kesin olarak verdiği hiçbir bilgi yok. Biz sadece elimizde olan bilgilerle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Neyse, bu video kaç like gelsin?
Bu video 20 like gelir ya. O kadar beyin yakıyoruz yani.
20 like gelir. <laughs> O kadar konuştuk. Neyse, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay.